Arkadaşlar çökün.
Ön taraf açar mıyız?
Arkadaşlar kafayı uzatmayın.
Arkadaşlar biraz acele.
Haydi çabuk.
Eğilelim.
Sayın Bakırhan efendim arkanız arkanız.
Hadi abi eğilelim. Hadi abi. Efendim bu tarafa Efendim bu tarafa doğru evet.
Bu tarafa doğru.
Arkadaşlar.
Abiler eğilir misiniz?
Otomobil biraz daha iyi.
Keşke biraz daha eğilseydiniz be. Güven abi. Mikrofonu aç. Güven abi.
Bir saniye efendim. Bir saniye.
Umur abi açtın mı?
Güven abi mikrofon
Bu tarafa efendim.
Yeni dönemde de meclisteki çalışmalarda e, özellikle meclisin siyasi partiler arasındaki e, siyasi ortamın bir şekilde iklimin yumuşatılması, fikir alışverişlerinin daha sağlıklı ortamda yapılabilmesi için e, önümüzdeki dönem inşallah güzel çalışma imkanının olduğu bir meclis olur.
Biz kendilerini ziyaret etmiştik. Kendileri de iade-i ziyarette bulundu. Hem yeni kongremiz olmuştu. Bize başarılar diledi. Verimli, güzel bir görüşme oldu. Tam kendilerinin söylediği gibi önümüzdeki dönem meclisin daha hoşgörülü, daha diyalog içerisinde olacağı bir süreç olmasını biz de talep ediyoruz. Ziyaretlerinden dolayı da teşekkür ediyoruz kendilerine.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım.
Tekrar hayırlı olsun.
Başkanım, çok teşekkürler, saygılar.
Tamam.
Hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın.